Herkese merhaba, ben Doktor Mevci Ozdemir. Bugün bel fıtığı ameliyatından sonra dikkat edilmesi gereken hususları konuşacağız. Bel fıtığı ameliyatından sonra hastalarımızın bize sıkça sordukları sorular. Hocam ameliyattan ne kadar zaman sonra ayağa kalkacağım? Ameliyattan altı saat sonra ayağa kalkabilirsiniz. İlk önce yatak içerisinde bir iki dakika oturup kendinizi iyi hissettikten sonra ayağa kaldırıyoruz ve eğer kendinizi iyi hissediyor iseniz aynı gün akşamında evinize gidebilirsiniz. Veyahut da bir gün sonra sabah taburcu oluyor hastalarımız. Evde antibiyotik kullanacak mıyız diye soruyorlar. Evde antibiyotik kullanmanıza gerek yok. Eğer e, dikiş bölgesinde, ameliyat bölgesinde ağrınız olur ise ağrı kesici kullanabilirsiniz. Ama eğer ağrınız olmaz ise hiç gereksiz yere kimyasal madde almanıza gerek yok. Hiç ağrı kesici kullanmanıza da gerek yok. E, eve gittiğiniz zaman e, sürekli yatacak mıyım? Hayır, gezip dolaşabilirsiniz, hareket edebilirsiniz. Yalnız ameliyattan sonra özellikle ilk bir hafta çok fazla oturmanızı istemiyoruz. Çünkü otururken gövdemizin bütün ağırlığı bel bölgesine baskı yapıyor. Ama ayaktayken ağırlığımızın bir kısmı kalça, bir kısmı dize dağılıyor ve bu şekliyle bele binen yük azalıyor. Onun için tercihen yürüyüp hareket edebilirsiniz veyahut da yatarak istirahat etmenizi istiyoruz. Yani ameliyattan sonraki erken dönemde çok uzun oturuşlar yapmayalım. Yemeğinizi yerken oturun, tuvaletinize gidin, hareket edin. Onun haricinde istirahat etme sürecini yatakta uzanarak istirahat edin lütfen. E, dikişleriniz estetik dikiş, dikiş aldırmanıza gerek yok. Pansumanınızı eve gittikten bir veya iki gün sonra çıkarıp atabilirsiniz. Pansuman yapmanıza gerek yok. Bir hafta sonra e, doktorunuza kontrole gidin. Eğer ameliyat bölgeniz iyi ise ameliyattan bir hafta sonra banyo yapabilirsiniz. Bazı hastalarımız bize diyor ki hocam ben bir hafta dayanamam, mutlaka banyo yapmam lazım. Bu durumda eczanelerden su geçirmez streçler var. Onlarla ameliyat bölgenizi kapatıp banyo yapabilirsiniz. Ama tercihen orası iyice iyileştikten sonra banyo yapmanızı istiyoruz. Şimdi eve gittik, merdiven çıkacağız. Merdiven bizim çok istemediğimiz bir şey. Birincisi, eğer asansör var ise asansör tercih edin. Eğer illa merdiven çıkmamız gerekiyor ise o zaman yavaş yavaş çıkıp yavaş yavaş inelim. Çünkü merdiven inip çıkarken omurgamızın dengesi bozabilir. Özellikle hızlı hareketlerde etkilenebilir. Onun için tercihen yavaş yavaş çıkıp yavaş yavaş inelim. Ee, hareketlerimizde mutlaka kontrollü hareket edelim. Eğilip doğrulmamızda dizlerimizden çömelerek eğilelim, dizlerimizden çömelerek doğrulalım. Ee, özellikle yana eğilmeler çok tehlikeli. Yere oturmak kesinlikle yasak. Yemeğimizi masada oturarak yemenizi istiyoruz. Ee, Bizim ameliyatın e, iyileşme döneminde özellikle sigara oradaki oksijenizasyonu bozuyor ve granülasyon dokusu dediğimiz bir yapışıklığa neden oluyor. Bu da ameliyattan sonra e, yeniden oradaki sinirin üzerinde baskı meydana getiriyor. Onun için ameliyattan sonra özellikle sigara içmemenizi istiyoruz. Yatağımız içine gömülmeyeceğimiz çok yumuşak bir yatak olması bizim için yeter. Yani ortopedik bir yatakta yatabilirsiniz. Bazı yataklar çok yumuşak oluyor. Yattığımız zaman vücudun şeklini bozabiliyorlar. Artık belli bir yaştan sonra vücut elastikiyetini kaybettiği, kireçlendiği için çok yumuşak yataklar bizim için uygun değil. Ortopedik bir yatakta yatmanızı istiyoruz. Peki yatış pozisyonumuz nasıl olacak? Bazı hastalarımız diyor ki hocam ben yüzüstü yatarım, ben sırt üstü yatarım. Bizim bel fıtığı hastalarına tavsiyemiz cenin pozisyonda yatmanız. Yani yan yatar pozisyonda hafiften ayaklarımızı karnımıza doğru toparlayıp yatmanızı istiyoruz. Tuvalet olarak mutlaka klozetli tuvaletler kullanmanızı istiyoruz. Ee, namaz kılabilirsiniz. Ee, işe ne zaman döneceğiz diye soruyor hastalarımız. Bazıları bizim e, kendi işim var hocam, benim işte gidip işin başında durmam gerekiyor diyorlar. Eğer kendinizi çok fazla yormayacaksanız, zorlamayacaksanız bir hafta on beş gün sonra işinizin başına dönebilirsiniz. Ama çalışma sürenizi çok uzun tutmayın. Yani çok uzun süre oturmayın. Kısa mesafelerde başlangıçta biraz daha e, alıştıra alıştıra işinize dönebilirsiniz. Aksi takdirde en az bir veya iki ay istirahat etmenizi istiyoruz. Eğer ev hanımıysanız bir hafta sonra yemeğinizi yapabilirsiniz, kahvaltınızı hazırlayabilirsiniz ama temizlik vesaire böyle sizi zorlayabilecek şeylerden en az iki ay boyunca uzak durmanızı istiyoruz. Araba kullanma yine sıkça sorulan sorulardan. Eğer otomatik vites ise yine on beş gün sonra başlayabilirsiniz. Eğer manuel ise debriyaj ve frene, gaza sürekli basmamız gereken durumlar var ise o pedala basma hareketleri direkt belimize yük bindireceği için onu da en az iki ay kullanmanızı istemiyoruz. Ameliyat olduktan sonra dikkat edilmesi gereken şeyler çok önemli. Çünkü bel fıtığında en çok hastalarımızın muzdarip olduğu şeyler hocam ameliyat oldum ama bir daha nüksetti. İşte bunları niye anlatıyoruz size? Bel fıtığı ameliyatı oldunuz, başarılı bir ameliyat geçirdiniz ve bu ameliyattan sonra lütfen bunlara dikkat edin ki bir daha bel fıtığınız nüks etmesin ve bir ömür boyu sağlıklı bir şekilde hayatınıza devam edebilirsiniz. Ameliyat sonrasında ağrılarınız geçip rahatladıktan sonra lütfen bu anlatmış olduğumuz şeylere de dikkat edin ve bir ömür boyu ağrısız yaşayın. Herkese mutlu ve sağlıklı günler diliyorum.